Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en meşhur gelin ve damat adaylarına destek olmak istiyor musunuz? Onlara karşı duyduğunuz sevgiyi cep telefonlarınızdan SMS atarak gönderin. Haftanın favorisi olmasını istediğiniz yarışmacının numarasını yazarak 35 435 numaralı telefona SMS olarak gönderebilirsiniz.
Bu abime gönderdiğim 4. SMS beşazı. Sayemde abim haftanın finalisti olacak inşallah be.
İnşallah kız hala. Ben de 3 tane gönderdim. Ha.
Abim cep telefonu açmış mıdır acaba? Beşazlarımızı görsün mutlu olsun.
Kız hala sen mesajları yoksa babamın telefonuna mı gönderirsin?
He.
Kız hala Allah seni ne yapmasın bilmem ki. <laughs> Kız olur mu hiç öyle şey? Bak televizyonda verirler. O numaraya göndereceksin ya.
Ne? Şimdi o kadar mesajım boşuna mı gitti yani?
Ay boşa gitti tabii ya. Ay Allah kız hiç güleceğim yoktu. Olur mu öyle şey?
Ya gitti paracıklar. Kız o zaman o numaraya gönderelim kalan kotorları.
Babama mesaj yolluyorsunuz değil mi?
Ha.
Ulan bu evde normal biri kalmadı mı ya? Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya.
Bilmiş. Gel.
Ha.
Sen ben yanlış gönderdim şimdi bunları. Yine bu oradaki numara işte bu.
Allah oradaki numaraya.
Acaba millet bana mesaj gönderir mi be? Ya mesaj gelmezse ya haftanın finalisti seçilemezse? En iyisi Selim'i arayayım. Bana mesaj göndersin. Lan bu kamera buradan bu köşeyi çeker. Bakayım. Evet, bu kamera da şu köşeyi çekiyor. Hah, burası kür noktadır. Hiçbir kamera çekmez burayı.
Az önce Pembe ablam görüntüdeydi be. Nereye kayboldu?
Hiçbir kamerada yoktur.
Alo? Abla sen misin?
He? Pembe midir arayan?
Benim la benim.
Abla be. Bir televizyondan el sallasana bana. Adımı da söyle ha. Mahalleye hava atayım biraz.
Bana bak. Konuşma. Kulağını aç da beni dinle. Bana bul bul mesaj gönder ha. Haftanın finalisti olmam için en çok oyu benim almam lazımdır.
Tamam abla. Sen hiç merak etme. Ben kahvedeyim şu an. Bütün arkadaşlarla sana mesaj gönderiyoruz.
Sen hiç merak etme Pembe abla. Oyumuz senindir şipşak.
Seni Türkiye'nin gelini yapacağız. <laughs>
Sağ olun canlarım. Selim. Lan şey orada mı götün genli? Ver onu bana.
Bir saniye. Ethem abi, ablam seni ister.
Ver bakayım. Alo, Pembe. Çok üzdün beni bilesin. Bana evlenme sözü verdin. Gittin evlenme yarışmasına katıldın.
Tamam canım benim. İşte ben sana anlatacağım hepsini götün genli. Sen beni anlamıyorsun be. Bak canım iyi dinle beni şimdi sen. Dinliyor musun götün genli? Bak. Bak şimdi ben bu yarışmaya sadece evli arabayı kazanmak için girdim.
Demek içeriye gizlice cep telefonu soktun ha.
Bana bul bul mesaj atın.
Milletten oy dilenmek için.
Evli arabayı kazanır inşallah çıkarsa seninle evleneceğim.
Görürsün sen.
He, madem öyle dersin. Sen hiç merak etme. Prensesim benim. Günde 1000 mesaj göndereceğim sana, göreceksin.
Tamam ben telefonu kapatırım. Hoşça kalın canım.
Ne yapıyorsun sen orada 03 pembe?
Ütü yapıyordum ben burada. Ben.
Ne ütüsü be?
Yani olmadı. Yani bardak yıkıyordum. Bardak da yoktur ha. Ben bardak mı yıkıyorum dedim. Yok be. Ama bir şey yapardım yani yerleri siliyordum böyle. Böyle ya. Sağ ol canım.
İyi, kolay gelsin.
Çok tozlanmış da. Silerim böyle yerleri ben her zaman. Çok toz olmuş canım benim. Silerim böyle yerleri ben her zaman.
Pembe gayısı. Demek cep telefonundan oy istersin ha. Görürsün sen. Allah'tan burada da kamera yok. Cep telefonu.
Ya herkes iyice kafayı yemiş Şahanem ya. Babam girip yarışmaya katılmış. Fatoş'u alan da iş durmadan cep telefonuyla oyatıp dururlar ya.
Öyle vallahi be Ferhat. Dayımla dedem de durmadan anama oy gönderirler.
Sana bir şey diyeyim mi? Mahallece kafayı yediler ha. Allah sonumuzu hayır etsin. Aa telefon. Aa babam arıyor.
Bak lan.
Alo baba.
Ferhat oğlum nasılsın?
Nasıl olayım baba ya? Sayende rezil oldum ha. Mahalleye çıkamıyorum vallahi ya. Ya baba senin ne işin var öyle bir yarışmada ya?
Aa oğlum sen beni yanlış anladın. Ben buraya evlenmek için girmedim ki.
Niçin girdin peki ya? Kansere çare bulmak için mi?
Dalga geçme oğlum. Benim asıl derdim birinci olup evli arabayı kazanmak. Tabii bir de altınları. Altınlarla senle sultanın düğününü yapacağım. Evlendirince de evle arabayı size vereceğim.
Aa ciddi misin baba ya? Şahanem. Babam ödülü kazanırsa bizi evlendirecekmiş.
Allah çok kral lan.
Yeminle be oğlum. Ben bu yaştan sonra evli arabayı ne yapayım? Ödül sizindir. Ama bunun için birinci olmam lazım. Bak herkesi örgütle bana bol bol oy göndersinler.
Tamam tamam. Sen hiç merak etme baba. Ben şimdi kahveye gidip herkesi örgütleyip sana oy göndereceğim. Hadi bay. Şahanem hadi. Babam birinci yapmak için kolları sıvayalım hadi.
Hadi.
Selim, Rıza, Rüstem, Nuri gelin buraya.
Buyur Ethem abi.
Emret abi.
Alın bu telefonları kontürleri yükleyin. Pembeye oy göndereceğiz. Hepinizi göreceğim sonra.
Çok kral adamsın be Ethem abi.
Resmen istihdam yaratıyorsun vallahi Ethem abi. Büyük insansın.
Hadi hadi. Bir an önce oy gönderip pembeyi birinci yapmamız lazımdır.
Gönderin bakalım. Tek başıma Yunus'u birinci yapmazsam bana da Muharrem demesinler.
Merhaba millet. Babamın selam var. Hepinizden oy bekliyor ha. Ona göre.
Daha çok bekler o senin baban.
Ne olur be Muharrem abi.
He?
Hepsi pembeye oy yollarlar. Götün kendi finanse eder.
Demek öyle ha.
Öyle canım.
Görürsün sen. Ben de bütün mahalleyi örgütleyip babamı oy attırmazsam. Hadi bakalım.
Aferin lan Ferhat. Çok iyi dedin.
Elinden geleni ardına koma.
Öyle mi? He. Büyük finalde görüşeceğiz. Hepinizle görüşeceğiz hem de.
06 Necdet'ciğim süt mü içersin? Ben de muz yerim. Sen de mi buradaydın? Hı. Lan şansa bak be. Ben de en seksi iç çamaşırlarımı giydim yani. Hay Allah yani şimdi şey diyeceksin sen de benim için giydi. Ay utandım mı lan?
Ah, utanma Pembe. Bence böyle çok sevimlisin.
Canım ben değil mi? Ben sevimliyim. Hakikaten öyleyimdir yani.
İyi akşamlar.
Aman Allah'ım.
Ne var heyecanlanacak bu kadar kızım? Hiç mi hoş bir erkek görmedim?
Allah seni kahretmesin emi. Bu ne biçim kıyafet ulan? Arap Kadri dununla öyle herkesin ortasında salına salına dolaşırsın.
Ne varmış kıyafetimde Pembe Hanım? İç çamaşırı Pembe Hanım. Kalite kalite. Burası benim evim değil mi? İstediğim gibi gezerim.
Bak, Türkiye sana ikinci bir şans verdi canım. Niye o şansı böyle tepersin? Seyircimize, 60 milyonumuza. Hiçbir saygın yoktur. Ünlerine böyle dunla çıkarsın.
Kameralar oynama be. Kameralar oynama. Alayınız oynuyorsunuz be. Kendiniz olun be. Yeter be.
06 Necdetciğim. Bu 04 Yunus'un yaptığını görür müsün canım? Yani ben şahsen hiç hoş karşılamıyorum. Yani bu arada da çok kibar yani tepki veriyorum. Yani buradan ayrıca göz önünde bulundurun derim.
Ben de pembeciyim. Çok sevdiğimiz canımız seyircimize saygısı yok bunun.
Kesin tantanayı be. Pembe gacısı. Git bana yemek yap, yiyip yatacağım.
Ah, görür müsünüz? Benim gibi sevgi dolu bir insana ne kötü davranır. Bu arada aday numaram da 03 oluyor. Mersi.
Benim de 06, teşekkürler.
Hayla kameralar oynarsınız be. Yeter, oynamayın. Dürüst olun, mert olun. Türkiye görür benim ne kadar mert olduğumu. Bu arada aday numaram 04'tür, meşazlarınızı bekliyorum.
İşte. Hem bize oynama dersin, hem kendin oynarsın.
Yeter ulan yeter be. Yeter be. Delirttiniz beni be. İlla Caner gibi bu bardağı kafamda kırmam mı gerekir ya?
Görür müsün Türkiye? Oyun oynarlar sana. Mesaj atasın diye seni kandırırlar. Bas elin gidiyorsa. Bas tuşlara. Caner gibi bunu da birinci yapa. Haydi mide kaldırıyorsa baş tuşlara bas bas haydi bas. Durma durma, birinci yap bunu haydi. Miden alıyorsa yapı bunu birinci.
Yeter be, yeter be.
Haydi Türkiye bas tuşlara.
Yeter be. Semra'nın taklidi yapıp oyları kapmaya çalışır gacı.
Boğarım ulan ben seni şimdi.
Aa,
Sen benim Türkiye'mi nasıl kandırırsın?
dur. Dur.
Aday numaram 03'tür ha Türkiye. Ha.
Kavga ederken bile oy istiyor ya.
Durun yapmayın. Allah'tan aday numaram 06.
Ay.
Bu da oynuyor be. Ulan delirttiniz beni be.
Aday numaram 03'tür ha.
Delirttiniz beni be. Aday numaram 04 diyor muyum ben? İstesem demez miyim? 04. Demem. Diyor muyum 04 diye? Demem. Demem. Aday numaram 04 demiyorum.
Sağ ol canım.
Demem.
Vay be. Bizim Yunus'la Pembe değil mi bu Salih?
Onlar komiserim. İkinci şans yarışmasına katılmışlar.
Ben diyorum niye kavga edip gelmiyorlar? <laughs> Meğerse işi büyütüp televizyonda milyonların önünde kavga ediyorlarmış.
Yapıyorsunuz burada be. Kameraları oynuyorsunuz devamlı. Hadi otur.
Artık ünlü oldular komiserim.
Ben zaten diyordum canım. Bu kadar çok kavga eden iki insanı bizim zeki ve yaratıcı televizyoncular nasıl keşfetmediler?
Boğacağım seni, boğacağım.
Bak sonunda keşfetmişler.
Haklısınız komiserim.
Neyse.
4 demem. Aday numaram 04 demeyeceğim.
Hiç olmazsa yarışma bitene kadar kafamızı dinleriz ya. Buna da şükür.
Aday numaram 04 demem.
İnşallah yarışma uzun sürer. <laughs>